Bizim madem ki Türkiye Cumhuriyeti ile bir ekonomik protokolümüz vardır. Bu konuyu ekonomik protokol içerisinde değerlendirin. Ve Türkiye yetkililerine bunu anlatın.
Hmm.
Ben inanıyorum anlayacaklardır ve söyleyin. Geçen yıl deyin, örneğin iki bin yirmi iki yılında e, Türkiye'deki enflasyon yüzde altmış dört iken bizde yüzde doksan dört oldu. yüzde otuz farkımız var.
Fark var.
Fark var. T L kullan.
Biz daha pahalıyız Türkiye'den.
Aha var. Dolayısıyla bizim burada bir mağduriyetimiz var. Kaynakları budur. Şu anda bile yüzde yirmi yediye çıktı. altı ayda enflasyon farkımız bile yüzde yirmi yediye çıktı. Bunu anlatın Türkiye Cumhuriyeti yetkililerine, anlayacaklardır. Onlar zaten bu işin yabancısı değiller. Kur korumalı mevduat da benzer bir yapı değil mi de geçti onlar.
Hmm. Hmm.
Kur farkını ödemiyor mu?
Ha, ödüyor tabii.
Mevduat sahibini ödemiyor mu? Biz de kur farkını maaş olarak çalışanlara ödeyeceğiz ya. Yani yabancı değil Türkiye'de bu sistemi. Yeter ki oturun, dersinize iyi çalışın, iyi hazırlanın. Ben protokol görüşmelerinde de son dört yıldır iyi hazırlanılmadığını görüyorum. Biz e, protokol heyetindeyken, e, ben müsteşarken ve bu e, teknik heyet içerisinde e, çalışırken biz dersimizi çalışır, giderdik Türkiye Cumhuriyeti yetkilileriyle müzakere ederek ikna ederdik insanları.
İkna ederdiniz ha?
İkna ederdik tabii. Çünkü dersinize çalışırsanız karşı taraf sizi dinler. Dersinize çalışmazsanız, savunamazsanız oradaki argümanları onlar da size der bunu koyalım, siz de tamam dersiniz.
Ve öyle gider.
Öyle gider.
Tabii.
Ve ne olur ondan sonra Gökhan Bey? Protokolün yüzde doksan beşini yapmazsınız. Ve bir mahcup oluruz.
Yapmazsınız. Evet.
Mahcup oluruz ya.
Evet. Evet.
Ve beklenen kaynak da gelmez.
Gelmez.
Gelmez kaynak çünkü sen taahhüt ediyorsun. Bu bu eylemleri yapacaksın diye protokolde yapmay- yapmıyorsun. Adam sana, sana der ki bak ben reform destekleme ödeneği olarak koymuştum bu protokolün içine bu kadar milyar T L. Bu e, reformları yapacaksan verecektim sana. Sen yapmadığın için kusura bakma almayacağım.
Vermiyor. Bu kadar basit.
Vermiyorum. Haklı.
Evet.
Haksız mı?
Evet.
E, sen de sorun çünkü iyi hazırlanmamışsın.